Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta sunucuya girersiniz onu göstereceğim. Öncelikle oturum açmanız gerekiyor. Oturumu açtıysanız sıkıntı yok. Diğer videolarda Java vs Bedrock ve nasıl oturum açılır onun videosunu atacağım. Arkadaşlar burada dünyalar var. Buradan sunuculara basıyorsunuz. Bir sürü sunucu var. Ben genelde bunu oynuyorum. Buna bastım. Girdik arkadaşlar. Şöyle ileri gideyim. Şöyle ben genellikle Bedwars oynuyorum. O yüzden Bedwars'a basacağım. Biraz oynayıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Buradan arkadaşlar dörtlü takım var, ikili takım var, tekli var. Ben şöyle 3 ikili takımla gireyim. Hadi çabuk girelim. 8 tane oyuncu olduğunda hazırlanıyor. 2 1 0 hadi. Yürü git ya. Ben biraz daha alayım arkadaşlar. Şöyle. Sonra ortadan gidip elmas falan alırım. Ha, bundan. Şöyle bir sürü blok alayım ben öncelikle. Öncelikle yatağı kurmak. Bu şekilde koruyayım yatağı. Arkadaşlar şu şekilde. Koruyayım arkadaşlar şimdi. Ve biri geldi. Arkadaşlar kolum kırık olduğu için pek oynayamıyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar işte bu şekilde oynuyorsunuz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.